Kurbağa Prens. Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanlarda büyülü bir ormanın kenarında yaşayan genç ve güzel bir prenses varmış. Bu prenses her gün ormanda gezintiye çıkar, altın topuyla oynarmış. Top onun en değerli oyuncağıymış ve onunla oynamaktan büyük keyif alırmış. Bir gün prenses yine ormanda gezintiye çıkmış ve altın topuyla oynamaya başlamış. Topu havaya atıp tutarken bir anlık dikkatsizlikle top elinden kaymış ve yuvarlanarak yakındaki bir göletin derin sularına düşmüş. Prenses topunu geri almak için çırpınmış ama göletin suları çok derinmiş ve topu çıkaramamış. Üzüntüden ağlamaya başlamış. Prenses ağlarken birden bir ses duymuş. "Merhaba güzel prenses. Neden bu kadar üzgünsün?" Prenses etrafına bakınmış ve sesin bir kurbağadan geldiğini görmüş. Kurbağa göletin kenarında duruyor, prensese bakıyormuş. Prenses şaşırmış ama üzüntüsünden dolayı cevap vermiş. "Altın topum gölete düştü ve onu geri alamıyorum." Kurbağa, "Topunu geri almak istiyorsan bir şartım var" demiş. "Beni öpeceksin. Eğer beni öpersen büyü bozulacak ve ben tekrar bir prens olacağım. O zaman da senin topunu geri getireceğim." Prenses topunu geri almak için her şeyi yapmaya hazırmış. Bu yüzden kurbağanın teklifini kabul etmiş. Kurbağa göletin derinliklerine dalıp topu geri getirmiş. Prenses topunu alır almaz kurbağayı öpmüş. Prenses kurbağayı öper öpmez büyük bir ışık patlaması olmuş. Kurbağa yakışıklı bir prense dönüşmüş. Prenses şaşkınlık içinde kalmış. Prens, "Ben aslında bir prensim" demiş. "Bir büyücü tarafından kurbağaya dönüştürülmüştüm. Ancak bir prenses beni öperse büyü bozulacaktı. Sen bana yardım ettin ve büyüyü kırdın." Prenses ve prens birbirlerine aşık olmuşlar ve evlenmişler. Krallıkta büyük bir düğün yapılmış ve mutlu bir şekilde yaşamışlar. Prenses, kurbağayı öperek büyüyü bozduğu için kendisiyle gurur duymuş ve prensle birlikte krallığı adaletle yönetmişler. Son.